Gemisi, yani ömür gemisi ecel tufanına tutulduğu gün sana hal ilmini sorarlar, aşk ilmini sorarlar. Gönül ilmini sorarlar. Marifetullah ilmini sorarlar. Sana fıkıhtan, kelamdan sormazlar, akaidden sormazlar o gün. O gün eğer sen o ilme çalıştıysan, aşk ilmine, muhabbet ilmine, ilmullah diyorlar, Allah ilmiyle hemhal olduysan, ilmiledünden beslendiysen, ilmi hakikatten beslendiysen, işte sen kendini kurtardın o gemideki yüzme ilmini öğrenenler gibi. Yoksa sadece kelimelere boğulup kaldıysan, o ilim ki enaniyet veriyor, kibir veriyor genelde insana, benlik veriyor, sen helak oldun gittin diyor kardeş o gemi, beden gemisi batarken. Onun için Rabbimiz Teala Hazretleri öğrenmemiz gereken mana ilimlerini öğrenmenin yolunu, yöntemini bize göstersin ve bu yolu bize açsın ve bu yolu bize nasip etsin. Bu yol nasip işi.